İzmir Körfezi'nin iki yakası Foça ve Karaburun artık birbirine çok daha yakın. Zira 4 yıl önce başlayan gemi seferleri yaz mevsimiyle birlikte yeniden başladı. Cennetten köşe bu iki ilçe arasında turizm köprüsü olan seferler tatilcilerden de yoğun ilgi görüyor.
İzmir Körfezi'nin karşılıklı iki yakasında bulunan iki güzide tatil beldesi Karaburun ve Foça ilçelerine adeta turizm köprüsü olan gemi seferleri turizm sezonunun açılmasıyla birlikte yeniden başladı.
750 yolcu kapasiteli 41 metrelik Kaptan Ena Bircan adlı gemi tatilcilerin hizmetinde. Turizm ve Yolcu Deniz Taşıyıcılar Kooperatifi 4. yılında da seferlerine kaldığı yerden devam ediyor. Tarifelerse geçen yılki ile aynı.
Pazartesi ve perşembe günleri hariç diğer günler hafta içi 9'da, hafta sonları ise 10'da olmak üzere sabahları, akşamları da 18'de olmak üzere her gün seferimiz vardır ve geçen seneki ücretlerimizde devam etmekteyiz. Gidiş geliş ücretlerimiz tek gidiş olarak 10 lira olmakla beraber gidiş geliş ücretlerimiz 18 lira. Öğrencilere uyguladığımız tek gidiş 6, gidiş geliş ücreti de 10 lira olmak üzere yine devam etmektedir. Halkımıza hayırlı uğurlu olmasını, iyi bir sezon geçirmesini diliyorum.
Ring seferleri sayesinde kısalan mesafe tatilcilere de zaman kazandırıyor.
Karaburun ile Foça'yı birleştiren gemi seferlerini cazip kılan en önemli etken ise karayoluyla 3,5 saat süren ulaşımın deniz yoluyla 1 saat sürüyor olması.
Seferler her iki ilçenin de tanıtımında önemli rol oynuyor.
Karaburun'a gitmek başlı başına bir sorun biliyorsunuz karayoluyla. İzmir Körfezi'ni tamamen dolaşıp karşımızdaki bir ilçeye, İzmir'in bir ilçesine kavuşuyorsunuz. Ama deniz yoluyla bunu birleştirmiş oluyorsunuz. Kısa yoldan gidiyorsunuz. Hem deniz sefası yapıyorsunuz, deniz keyfi sürüyorsunuz. Hem de karşıya gelip gitmeyi kolaylaştırıyorsunuz. Bu kolaylıkla beraber karayoluyla 100 kişi giderse bu yolla 200-300 kişi gidecektir. 300 kişi de gelecektir. Mutlaka iki ilçe arasındaki turizmimizi geliştirecektir. Esnafımıza fayda sağlayacaktır.
Uygulama Foça ve Karaburunlu vatandaşların yanı sıra yerli ve yabancı turistlerin de büyük ilgisini görüyor.